Size merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle beraber yeni bir videomuzda birlikteyiz. Evet arkadaşlar, uzun bir ara vermiştik videolarımıza. Şimdi tekrardan başlamanın vakti geldi diyoruz. Eğlencesine oynuyoruz ve şöyle değişik bir deste yaptım arkadaşlar. Bunu bir deneyelim dedim. Başlayalım yavaştan. Başlayalım hocam. Bir B. Evet, 14 seviyelik bir rakibimiz var arkadaşlar. Şunu bir üste koyak da engel olmasın. Heh, kraliyet aleti yolladı. İnşallah alan hasar gelmez oradan. Çok güzel hocam. Çok güzel. Maşallah hocam. İnşallah hocam. Güzel. Üçlü silahşörlerimize döndürmüş olduk. Hayır. Bir tane daha vursa çok güzel olurdu. Güzel. Valkür'ün de canı hiç bitmiyor arkadaşlar ya. Oo, onların derdi üçlü silahşör işte. Hayır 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 hayır. Oh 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 shit lan nice. Oha, kuleyi mi aldık? Kuleyi aldı yani. Nasıl oldu onu hiç anlamadım ben. Abi 15 seviye yavru ejderha nedir ya? Nasıl savunayım ki ben onu? Böyle garip garip hamleler yapacağız. Bir tane daha buraydı. Keşke bir tane daha buraydı. Neyse. Tomruk halledeceğiz. Hallettik. Güzel. Biz de hasar verdik de bizim verdiğimiz hasar ne işe yarayacak? Hayır, vurma ya, vurma ya. Cık, kule gitti. Mini Pekka ile alacağız. Tamam, mini Pekka ile Valkür'ü hallettik arkadaşlar. Çok bir umudum kalmadı maçtan. Ama bakalım, deniyoruz işte. Gittiği yere kadar. Olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. Devam edelim. Üçlü silahşörü gönderdik sağdan. Oo. Hadi burada bir kullanın artık. Çok güzel. İşte budur. İşte budur. Performans budur. Çok güzel çektiler lan orada. Güzel. O evrimi de savurmuş olduk. Çok güzel oldu. Oo, zorlanıyoruz.
Oğlum kuleye çok vurdu ya. Hadi son bir hamle. Kaybettik yüksek ihtimal. Tam yine üçlü silahşör oldu. Hayır. Çok kötü oluyor. Evet, ilk maçtan bir yenilgi aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İlk maçtan hakkımızı verdiler. Şöyle ani hamleler yapalım. Öpücük yolluyor. Hayır ya, çok iyi oy alıyor rakip. Çok çok iyi oy alıyor. Bu sayesinde kazanıyor. Şöyle fişekçi yollayacağız. Böyle bir silahşör daha yollayalım. Çok güzel. Hayır ya, rakip çok anti geldi. Çok çok anti geldi. Aa, maçı verdi. Maçı verdi lan. Yo, vermedi. Hayır, hayır. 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 O kadar uğraştım, olmaz. O kadar uğraştım. Olmaz, olmaz, olmaz. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ya. Abi olamaz böyle bir şey ya. Olamaz ya. 92 hasar farkıyla kazandı. Abi olamaz böyle bir şey ya. O bir tane arkadaş çağırıyor. Davet etti, biz de gidelim. Okuldan bir arkadaş. Şimdi bunu yenebilir miyiz? Yenerik. Yeneriz ya, çok düşük. Şöyle.
Tamam. Güzel bir şekilde savurduk. Biraz da <laughs> ajitasyon yaparak oynayacağım arkadaşlar. Rakip 1800 kupa. O yüzden acıyorum biraz. Ee, hayır. Hayır. Ha, şimdi nasıl tutacaksın o üçlü silahşörleri? 2 oldu bile. Ama yine 3 yaparım, problem yok. Al sana yine üçlü silahşörler. Oo. <laughs> Hiç beklenmedik hamleler bunlar. Arkadaşlar rakip gerçekten çok kötü oynadığı için 1800 kupalık bir rakibimiz var. O yüzden biraz ılıman oynuyoruz. Böyle mini pekka hamlesi. Kuleyi aldırmaz inşallah ya. Verdi kuleyi. Neyse tam biz de e, kötü hamle yapayım diyorum da yani. Çok kötü oynuyor. Elimde değil yani, kötü oynadığım halde yine veriyor bir şekilde maçı. 3 taca götürmeyeceğim ama. Götürsem mi hatta? Yazık ya, vallahi üzülüyorum. Çok kötü oynuyor çünkü. Video izliyorsa şimdi çok sinir bozulmuştur. Oo, yanlışlıkla güzel hamleler yaptık. Hasar vermeyelim ya, yazık. Şöyle yapalım bari, yanlışlıkla atmışız gibi olsun biraz. Hadi 3 tacı da verdik yine. Ya <laughs> Allah sabır. 3 tacı verdik arkadaşlar, kaçışı yok. Verek gitsin ya. Şöyle emojiler atıyoruz. Öf. Arkadaşlar biz kendimiz devam edelim ya. Noob'larla işimiz yok. Bilerek verdim. Siz de biliyorsunuz maçı. Ben oyunuma devam mı etsem? Bunlar zevksiz oluyor çünkü. Devam edelim biz.
Tam iyi diye bir rakibimiz geldi. 11 seviye çok güzel bu. 2 seviye düşük olması. Demek ki iyi oynuyor adam. Buraya kadar o 11 seviyeyle gelmişse. Ben bu arenayı da hiç atlayamadım arkadaşlar. Oyundan da bir soğuma durumu oldu. Videolar falan bayağı aksattık. Şimdi onları telafi edeceğiz inşallah. Videolar da izlenmediği için atmıyorum ya. Güzel, yavru ejderha vurmadı orada kuleye. Kuleye diyorum, karakterlerimize vurmadı. Oo, çok güzel hasarımızı vermişiz arkadaşlar. Şu silahşör hamlesini yapacağız. Üçlü. Güçlü olsun güçlü olsun diyelim ve geriden bırakalım. <clears throat> Şimdi onların ilerisine madenci atmamız farz-ı kifaye. Böyle acil bir tomruk. Oo, cuk diye oturdu tomruk. Cuk diye oturdu arkadaşlar. Ve fişekçi atalım. Çok güzel lan. Oğlum anında kuleyi verdi. Tutamıyor işte silahşörü. Çok zorlanıyor. Oha. Oğlum çok güzel olmuş bu kart ya. Ya çöp gibiydi biraz. Ama güzel yapmışlar kartı. Şöyle bıraktık. Arkasından bir silah şurada bırakırsam nasıl tutacak çok merak ediyorum. Yine o hamleyi yapabilir. O yüzden hazırlıklı olalım dedik ve hayır. Oh shit, not nice. Oh shit. Hayır. Abi maçı verdik ya. Buradan maç verilir mi ya? Adam 3 taç çekti ya. <laughs> Ben videoda niye bu kadar kötü oynuyorum onu anlamadım ya. Size devam edelim.
Evet, 13 seviyelik bir rakibimiz geldi. Şöyle bir öpücüğümüzü atalım. Şöyle iki taraftan da hamle yapalım. Kartlarını öğrenmiş oluruz. Oo, tamam. Oradan bir fişekçi atsak hallolur. Sağdan yapacağız o zaman hamlelerimizi. Bize öyle bir seçenek tanımış oldu. Oo. Oh, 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 oh. Gerçekten oh. Vah. Vah, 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 vah. Ne yapacağız orada? Orada ne yapacağız? Hayır, vurmayın ya, vurmayın ya, vurmayın ya. Çok hasar yedik. Daha şu silahşörleri de göstermemiş olduk ama bir sürü hasar yedik. Çok sıkıntılı oldu. Oo, çok güzel oldu bu. İşte bu çok güzel oldu. Kuleyi verdi. Oo, tadından yenmedi bak şu an. Bomboş hamleler. Tamam, problem yok. No problem. Şimdi üçlü silahşörlerimizi geriden bırakacağız yine. Bırakalım. Bıraktık. Çok şükür. Oo. Çok sıkıntılı bir hamleydi. İnşallah dondurması yoktur. Yokmuş. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel oldu bizim için. Hayır. Gerektiğinden fazla hasar yedik arkadaşlar ya. Neyse, maç bizde inşallah. Tamam, maçı verdi arkadaşlar. Artık kaçışı yok. 3 tacımızı da çektik. Şöyle bir tebrik edelim arkadaşlar. İlk soldan çakarım, sonra sağdan çakarım, sonra ana kuleden çakarım dedik ve bitirdik. Devam edelim. 2 yıldız <laughs> geldi yine. Oo, kraliyet aşçısı. Çok güzel. Sonunda çıktı ya. Arkadaşlar 1000 kuponlarda var, bende yok. Bu nasıl oldu onu da anlamadım. Sonunda çıktı ama. Ben kullanmam ya. Ben Prenses Kulesi'ne sağdım. Benim gözüm Prenses Kulesi'nden başkasını görmez artık. <clears throat> Oh, şimdi nerede bizim kulelerimiz? Kule kule neredesin kule? Güzel. 9 seviye ama 9 seviye ne işime yarasın? Gerek yok. Prensesimizle devam edelim. O beni prenses deli sanıyor. 10 maç kazansak tahmini geçiyoruz. Aynen 10 maç. Şöyle bir hamlemizi yapalım dedik ve başladık arkadaşlar, bomba rotasyon gibi. Fena bomba bombarilasyon gibi başladık arkadaşlar. Fena sal. Fena fena sal. Ya vurma kuleye, vurma vurma vurma. Bari sen vurma bak, çok sinirlenirim. Şerefsiz ya. Şeklimizi atalım. Oo salak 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 salak. Sağlam bir sürü vurdurdu. Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmen. Başka mutlu könmez öyle dön. İnşallah Mega şövalyesi yoktur. We are women, we are shy. We are women, we are shy. We are women, we are shy. Shut the fuck out of here. O nasıl oldu lan? Ya videolarda izliyorum böyle alıyor atıyor filan bir şeyler yapıyor. Ben yapınca olmuyor ya. Moralim bozuldu ya. Bize olmaz işte. Bazen olmayınca ya ne ya. Ya. Oh. Oh. Maşallah nasıl geliyor öyle. Şu gelen yakışıklılara da bakın. Hayır, çok çok ani geldiler. Çok çok ani geldiler. Gelmeyin, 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 gelmeyin. Gelme, gelme, gelme. Gelme de gelme, gelme. Gelme istemem. Bırak öyle yarım kalsın. Gelme istemem. Oh. Oh. Mega Şövalye ziyafet çekti orada.
Erken bir de kaldın. Cristiano Ronaldo, Messi. Bu şarkıcıyı da hiç sevmiyorum ya. Cenaze namazımı kıldırıyor. Şarkımı söylüyor, belli değil. Hayır hayır hayır. Oh, oh, oh shit, not nice. Oh, oh, oh shit, not nice. Oh, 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 okay, let's go. Oh, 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 oh. Arkadaşlar, Clash Royale sizi sıktı ama değil mi? Artık böyle bir eski heyecanı yok. Değil mi? 3 yıldız. Fena sal. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Güzel hocam. Güzel, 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 güzel. We are women, we are sharp, we are women. Oh! Üçlü silahşörler. Şöyle yapacağız. 2. Tıt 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 tırırırırırır. Tıt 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 tırırıt. Sağdan mini Pekka bırakacağız. Oh, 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 oh my god. Nevrim döndü dostum. Sağdan üçlü silahşör. Ama boss haydut var. Boss haydut, boss haydut, boss, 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 boss. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler. Silahşörler bırakıyoruz yan. Silahşörler yan. Silahşör bırakacağız. Silahşörler diyoruz. İşte böyle bir mallık var üzerimizde. Gelme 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 gelme, aptal ya. Aptal ya. Ya ne dolaylan ya. Ya ne dolaylan. Ya desto daylan ya. Ya desto daylan. Desto daylan ya. Ya ya desto ya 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 desto daylan ya. Ya desto daylan ya. Gitti ya. Bir kule gitti Detto Daylan. Detto Daylan gitti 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 gitti. Allah belanı versin. Kuleyi de verdik. 10 numara. 10 numara Allah. Ya dayı şu okları alanın var ya. Okları icat edenin ben feleğini ya. Sekme artık sekme. Bende olunca bok gibisin. Başkalarına da fenasal iş yapıyor ya.
Oo, panik atak mı diyorsun? Ne diyor chat, ne diyor? Hayır ya, hayır Detto Taylan ya, hayır ya. Ya Detto Taylan ya. Ya Detto Taylan ya. Ya Detto Taylan. Detto Taylan ya. Detto Taylan. Oo, kalp yolluyorlar. Kim kalp yolluyor? Dar pantolon kim ya? Kim acaba? Her neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Çok kaybettiğimiz oldu, kazandığımız oldu. Ama ilerleme kat edemiyoruz maalesef. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.